Şimdi tekrar anlatıyorum. Bu bizim temel notamız. Neden temel nota? Çünkü bütün notalar bunun bölünmesiyle meydana geliyor. Şekli şemali önemli o yüzden. İçi boş bir yuvarlak. Temel nota olduğu için biz buna birlik nota diyoruz. Birlik notamız ikiye bölünüyor. Ve kaçlık oluyor? İkiye bölünüyorsa ikilik. İkilik nota oluyor. Ve bundan sonra yine birlik notamız dörde bölündüğü için bunların ismi ne oluyor?
Bir bir
Dörtlük nota.
dört
Birlik nota bölündüğü için dörtlük nota. Bunların isimleri önemli. Yani ee, daha sonra anlatacağım şu notaların başındaki üç dört, dört dört falan filan için bunların isimlerini bilmemiz gerekiyor. Bu da dörtlük. Birlik notayı sekize bölersek bu sefer ne olur?
sekiz
Sekizlik olur. Çünkü genelde burada kafa karışır. Yani biraz sonra anlatacağım şeyle alakalı kafa karışır. bir, iki, üç, dört, bir ve sekizlik. Bunlar da bölündüğü zaman hepsini yapmayacağım.
on altılık
on altılık. Yani temel notayı gitgide böldük. on altıya kadar böldük. Fark ettiyseniz dörtlükten sonra içi dolu çizgiden sonra her bir bölünmede sadece bir kuyruk ekleniyor o kadar. Bunlar da on altılıklar iki kuyruklu oluyor doğal olarak. Şimdi baktığımızda temel zaman birlik nota bu kadarsa böldük. Atıyorum buna biz do diyelim. Çellonun en kalın teli ya. Do. Zaman şu. Şimdi ikilikler için do, do. İki parça. Dörtlük için do, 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 do. Sekizlik işte do, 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 do diye bölünüyor. Gitgide sonra bölünüyor. Yani zamanı bu şekilde gitgide böldüğümüzü bilin.
bölüyor.
He. Peki bir de bir şey vardır. İşte notaların başlarında genelde görürüz. İşte dört dörtlük mesela. Dört dört. Bu ne demek kim biliyor? Bilen var mı?
Dörtlük notadan bir, yani bir, bir vuruşluk Dört,
Bir.
Hayır, her çizginin o aralığı dört vuruş.
dört tane. Dört.
Yaklaştık.
Dört zaman.
Her ölçü için.
Her ölçü için.
Her ölçü. Ölçüler neydi? Bu çizgilerin arasındaki bölüm. İki çizginin arasındaki bölüm ölçü. Her ölçü için dört tane, üstteki kaç tane olduğunu gösterir üst üstteki.
Dört.
dört tane, alttaki de kaçlık nota.
Dört. Dörtlük nota.
dört tane dörtlük nota.
Nota.
Yani biz bunu gördüğümüz zaman atıyorum fa bir, iki, üç, dört. Bakın dört tane dörtlük nota bir ölçüde olduğunu anlarız.
Dörtlük nota.
bir, iki, üç, dört değil mi? Bunun üstteki rakamı mesela bugün yazdığımdaki gibi üç olsaydı,
Üç. Üç tane dörtlük.
yani üç dörtlük olsaydı bu sefer bir, iki, üç tane koyacaktım. Alttaki rakam çünkü dörtlük. Alttaki rakam önemli. Çünkü hangi, yani dörtlük dediğimiz şu nota, hangi notayı koyacağımızı belli ediyor. Hani biz metronom vardır. Tepesine koyulur, eşittir denir. Atıyorum seksen. Hani ben gam sırasında böyle işkence çektiriyorum mesela tak tak tak. İşte bu seksendedir mesela. Her bir vuruşu bunun metronomun bir dörtlük. Yani biz bunu metronom seksende vuracaktır. Tak tak do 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 diye okuruz.
Moderato.
E, yok yok, moderato onlar yine zaman. Atıyorum seksen moderatoya tekabül edebilir, o sorun değil. Ama demek istediğim şey metronomun vurduğu şey. O yüzden biz, o yüzden bunlara aynı zamanda bir vuruşluk nota da deriz. Hani genelde metronom hep dörtlüğü gösterir dedik ya. Ama bu bir kural değil ama hem kolay okumamız için biz bunların bir ismi daha var. Bir vuruşluk nota. Bir vuruşluk. Yani her bir vuruşta bir tane dörtlük okuyoruz. Elleri havaya kaldırın ki ellerimiz çok önemli. Yani düzgün bir şekilde zamanı ölçen şey ellerimiz olacak. Bakın bunlar hepsi farz edelim do, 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 do. Yalnız şu değil. Do, do değil. Do. Zaman bitene kadar. Tık.